Vize ve finalde çıkmış seri soruları 23. Bu videomuzda Münih Teknik Üniversitesi 2018 yılı bütünleme sınavında çıkmış bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. N sıfırdan sonsuza 1 artı kök 2 üzeri eksi n serisinin toplamını bulunuz. Bir serinin toplamı bize sorulduğunda 3 olası durum vardı. Seri geometrik seri olabilir, teleskopik seri olabilir veya Maclaurin serileri yardımıyla toplam bulunması isteniyor olabilir. Ama bu seriye baktığımızda görmemiz gereken şey bunun bir geometrik seri olduğu. Geometrik seri. Nereden anlıyoruz bunu? Bir taban var. Bunun da üssü eksi n var. Yani bunun üstel bir ifade olduğunu görüyoruz ki bir serinin içi sadece üstel bir ifade ise o zaman o geometrik seridir. Ki bunun terimlerinin birkaç tanesini yazıp kesinleştirelim bunu. N yerine 0 koyarsak 1 artı kök 2 üzeri 0 olur. N yerine getirip 1 koyarsak 1 artı kök 2 üzeri eksi 1 olur. N yerine götürüp 2 koyarsak 1 artı kök 2 üzeri eksi 2 olur. Ve bu bu şekilde sonsuza kadar gider. Şu terimleri düzgünce yazalım. 1 artı 1 bölü 1 artı kök 2 1 bölü 1 artı kök 2'nin karesi böyle 1 bölü 1 artı 2'nin kübü şeklinde devam edecek. Burada ortak çarpanımız R. 1'den 1 bölü 1 artı kök 2'ye geçerken 1 bölü 1 artı kök 2 ile çarpıyoruz. Buradan bu tarafa geçerken de yine 1 bölü 1 artı kök 2 ile çarpıyoruz. Bir ilerideki terimi bir önceki terime böldüğümüzde zaten ortak çarpanı buluruz. R'nin bulunuşu AN artı 1 bölü AN'dir. İsteyen oradan da bulabilir. Şimdi eğer ki R'nin değeri 1'e eşit ve büyükse ıraksaktır. Bu toplamın sonucu sonsuz eder. R'nin değeri 1'den küçükse, mutlak değeri diyelim bunlara. 1'den küçükse yakınsaktır. Yakınsak olduğunda da serinin toplamı A1 bölü 1 eksi R formülüyle bulunur. Şimdi buradakine baktığımızda kök 2 zaten 1'den büyük bir şeydir. 1'den büyük bir şeyle 1'i toplarsak aşağısı 2'den büyük bir şey eder. 1 bölü 2'den büyük bir şey sonuç itibariyle 1'den küçüktür. Yani bu serimiz yakınsak. Yakınsak olduğu için toplam A1 bölü 1 eksi R formülüyle bulunur. A1'imiz serinin ilk terimi 1 bölü 1 eksi R'miz ise 1 bölü 1 artı kök 2.
Şimdi buradan işlemleri yapacak olursak 1 bölü payda eşitlersek burada 1 artı kök 2 eksi 1 bölü 1 artı kök 2. Buradaki birler birbirini götürür. Bunu ters çevirirsek 1 artı kök 2 bölü kök 2 olarak sonucu buluruz ki şunu da ayıralım hadi. 1 bölü kök 2 artı kök 2 bölü kök 2 de 1 eder. 1 bölü kök 2 artı 1 olarak bu serinin toplamının sonucunu bulmuş olduk. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.